Yapay zeka ile internetten para kazanmak mümkün mü? Evet, hem de düşündüğünüzden çok daha kolay. Bu videoda yedi farklı yöntemle nasıl gelir elde edebileceğinizi anlatacağım. Birinci A I ile içerik üretimi. Not ChatGPT ile blog yazıları yazın, DALL-E veya Midjourney ile görseller üretin. Bu içerikleri Medium, Etsy, Redbubble gibi platformlarda satarak para kazanabilirsiniz. Hedef merkezi örnek, yapay zeka ile oluşturduğum duvar posteri Etsy'de ilk haftada on satış yaptı. İkinci YouTube videoları yapmak. Video kamera yapay zeka ile senaryo yaz, A I sesi ekle, görsel oluştur. Tıpkı bu kanal gibi sen de kendi içeriğini üretip izlenme başına kazanç elde edebilirsin. Elektrik ampulü reklam geliri, sponsor, satış ortaklığı ile ek gelir sağlar. Üçüncü kendi chatbotunla danışmanlık yap. Robot yüz örneğin, ChatGPT'yi kişisel antrenör gibi eğit, ardından danışmanlık servisi olarak sat. Diyet Coaching gibi isimlerle online gelir modeli oluşturabilirsin. Dördüncü A I ile Notion, Excel şablonları satmak. Sütun grafiği otomasyonlu bütçe tabloları, içerik planlayıcılar. Bunları yapay zeka ile kolayca oluşturup Gumroad gibi platformlarda satabilirsin. Beşinci e-kitap yazmak ve satmak. Kitaplar ChatGPT yardımıyla bilgi kitapları ya da hikaye kitapları yaz. Amazon K D P ile e-kitap olarak yayınla. Elektrik Ampulü, A I ile yazdığım ilk çocuk kitabı şu an Amazon'da satışta. Altıncı A I ile müzik veya ses üretimi. Müzik notası Soundraw, A I veya gibi araçlarla müzik üretip telifsiz müzik platformlarında ya da oyunlarda kullanılması için satabilirsin. Yedinci Freelance A I hizmeti sunmak. Dizüstü bilgisayar Fiverr, Bionluk, Upwork gibi platformlarda A I ile blog yazma, senaryo yazma veya görsel üretme hizmetleri ver. Evet, videonun sonuna geldik. Bugün sizlerle yapay zekayı kullanarak nasıl para kazanabileceğinizi detaylı bir şekilde konuştuk. Gördüğünüz gibi artık para kazanmak için büyük şirketlerde çalışmanıza, saatlerce ofislerde vakit geçirmenize ya da çok karmaşık işler yapmanıza gerek yok. Sadece bir internet bağlantısı ve doğru araçlarla siz de kendi sisteminizi kurabilir, ek gelir elde edebilir ya da bu işi bir kariyere dönüştürebilirsiniz. Yapay zeka, geleceğin değil, artık bugünün teknolojisi. Her geçen gün daha fazla insan bu teknolojiyi kullanarak hayatını değiştiriyor. Peki ya siz? Siz neyi bekliyorsunuz? Bu videoda bahsettiğimiz yöntemlerden herhangi biri size ilham verdiyse ya da ben bunu yapabilirim dediyseniz, yorumlara yazmanızı çok isterim.
Hatta aşağıya, en çok ilgimi çeken yöntem şu oldu, diye yazarsanız birlikte konuşabiliriz. Sorularınız varsa da çekinmeden yazın, tek tek cevaplamaya çalışacağım. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız ve gerçekten bu alanda bir şeyler öğrenmek, kendinizi geliştirmek istiyorsanız, lütfen kanalıma abone olun. Yeni videolarla bu konuyu daha da derinlemesine inceleyeceğiz. Sen bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni içerikler yüklendiğinde hemen haberdar olun. Bu videoyu beğendiyseniz, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizin bir tıklamanız, bu kanalın büyümesi ve daha çok kişiye ulaşması için gerçekten çok önemli. Ve son olarak, bu videoyu, yapay zeka ile ilgilendiğini bildiğiniz bir arkadaşınızla paylaşarak onun da hayatını değiştirmesine vesile olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, üretmeye ve öğrenmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.